Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Biraz uzun zaman geçti video çekmeyeli. Çekeyim dedim. Videomuz inşallah iyi gider. Birinci oluruz. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi direkt atlayacağız zaten. Arkadaşlar hiç abone gelmiyor. Artık nasıl diyeyim? En az bir iki yıldır bu kanaldayız. 100 aboneyi geçemedik. Yani neden videolar izlenmiyor anlamıyorum. Yorumlarda eski videolarıma yorumlar da var. Şimdi boş yani. Like da yok, abone de yok. Arkadaşlar. Büyük ihtimal bu videoda izlenmeyecek arkadaşlar. Yani ben de isterdim para kazanmak YouTube'dan. Böyle 1000 abone olmak, yayın açmak ve bir sürü böyle izleyen insan olması. Her insan ister ama olmuyor. <clears throat> Bilmiyorum. Böyle giderse herhalde bırakacağım. Çünkü zaten 2 yıl falan oldu. 100 aboneyi geçemedik.
İki kişiler bu arada. Ölmezsek iyi olur. Çok da video atamayacağım. Arkadaşlar, bu tatilde de video atmayı isterdim ama unuttum. Uçak sahibini öldürdük. Arkadaşlar şu anlık şunu diyeyim. Fazla video atmayacağım. Yani bu aralar video gelmeyecek. Belki bir yıl olur, belki birkaç ay falan olur. Atmayacağım. Ondan sonra hem belki daha çok sevilirsem bir dahakine, hem de yani ya bir yıl ya da birkaç ay sonra geri geleceğim. Arkadaşlar. Hem derslerden dolayı veya dersleri geçtim zaten. Bir dahaki gelmemden siz beğenmiyorsanız oynayışımı geliştireceğim. PUBG oynayışımı geliştireceğim. Hesabımı geliştireceğim. Her şey iyi olacak inşallah. İnşallah kimse görüp de dalga geçmez bu videoyu. Bu kadar diyeyim. Arkadaşlar.
Allah nasip ederse böyle oluruz inşallah dediğim gibi. <clears throat> Bu kadar. Video daha bitmedi ama. Bir maç daha girdim. Öldük diye. İnşallah bu maçta ölmeyiz. Belki bu videoyla 200 abone oluruz. İkinci dönem nasıl gidiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. İnşallah güzel gidiyordur sizinki de. Evet. Yine öldüm ya. Şu anda yeniden gidiyorum. İnşallah bir daha ölmeyiz. Bu videoyu da belki birkaç kişi görür. Şu anda en son videom bu olacak. Sonra ne oldu diye sonradan yazmayınız. Adam önümdeydi arkadaşlar. Az daha ölüyorduk. Şu evden mermi toplayacağım. Şöyle bir pompalı bulduk. DBS'i normalde alırdım ama ölürüm diye almıyorum. Veya alacağım.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.